En güzeli seni düşünmekti. Sonra yaslanıp ardına dek dünlerine düşlemekti. En güzeli seninle uyanmaktı. Yastığında saçlarınla nefesine doyamadan, tenine sızmaktı için sızlamadan. En güzeli kurulmaktı köşküne bakla sofa. Edep adab unutmadan içine çekmekti varlığını. En güzeli sabahlamaktı. Akşamdan kalma değil de aklında kalmaktı yine. Hasret yükü vedalar, kokulu mendiller, gözyaşları ve hoş geldinler gibi sıcacık, rüzgarın koynuna giren yapraklar gibi aklını başından almaktı güzel olan. En güzeli gözlerinde puslu sabahlar gibi dalgın.